Oraya mı? Atamam. Atamam.
Efendim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'in gelecek bölümlerinde neler yaşanacak? Alya ve Boran boşanacak. İlerleyen bölümlerde net bir şekilde Alya bir şey olmayacak. Bir mahkeme sahnesi çekildi. 45. 46. bölüm içerisinde olacak. Boran'ın sevgilisi diziye katılıyor. Zerrin bebeğinin yaşadığını ilk olarak kendisi öğrenecek. Alya ve Cihan ne olursa olsun ayrılmayacaklar. Alya ve Cihan evlenecek. Ocak'ta veya Şubat'ta %100 çiftimiz yeniden evlenecek. Demir ve Zerrin boşanması ise bir hayli uzayacak. Demir Zerrin'e zorluklar çıkaracak. Kısa bir süreliğine Zerrin Demir'in yanına dönecek.